Tank aldım. Ben de değişik bir tank alayım ya.
Ben de yanınızda oynayayım. İstiyorsanız şey oynayayım.
İnşallah aldım da alamadım herhalde ya.
Tank Medi'yi de olabilirim.
Kahretmesin.
Al vereyim la.
Yok yok ya.
Ne istiyorsun?
Hem görevim var zaten, sen devam et.
Kim sallıyor ya? Hoppa kardeşim. Sen bir in oradan.
Hiç oynamadığım tank alayım diyeceğim de alamamışım ki zaten ben.
Şöyle bir spotlayalım.
Yapmışlar.
Aha biri vuruldu.
Şu an siz dört müsünüz Halit?
Ya mal herif ya. Nasıl pusmuş ya?
Şimdi. İyi oynuyor.
Ben Eren'deyim şu anda ya.
Bakalım bizim kadar iyi mi? Adam mı lan o?
Yani üç. Hadi be. Namussuza bak. Vurdu beni namussuz herif.
Bizim tank var.
Leone buralardaymış ama. Neyse.
Nerede bizim adam? Miş. Yan taraftan oynayalım ya. Bak şimdi. Kim salladı?
Oğlum tanktan in. Gel peşimden.
Oy. Lan. Dur. Serdar.
Anlamadım seni, duyamıyorum.
Yabancı değilim.
Konuşurken alt tuşuna basılı tut.
Konuştu da sesi kısık geliyor.
Konuştu mu?
Yapamadık ya.
Hmm.
Oğlum bir konuş bakayım az. Yahya.
Arsenal on yirmiye bir giden neymişsin sen öyle ya?
Hile.
Neymişsin sen öyle ya maşallah.
Çat diye vurdu beni.
Gel.
Bir, önce, bir önceki elde de patır patır vuruyordu ya.
Vuruldum ya.
Neredesin? Alayım seni.
De şey arıyorum ya. Yeşil renk. Eyvallah abi sağ ol.
Sen kim kimsiniz takımda?
Regitzom.
İnsafsız.
Topika Killer. Bir de insafsız düzücü.
Adam kibar adam ya.
Adamlar <chuckles>
Doğru söyle abi.
Adam kibar adam bir farklı oluyor ya. <chuckles>
Şimdi doğru ver.
E, adamları atıp niye hepiniz aynı takıma girmiyorsunuz?
Kim o?
Eren'le Halit iki, siz iki. Niye dört olmuyorsunuz?
Ne bileyim ben, Halit kendi çıktı.
Eren tek kalmasın diye geçtim ben ya.
Hoppa.
O, onu çağırın.
Dur. Atıyorum bunları. İlk.
Ne oluyor orada?
Aha dur, yanlışlıkla seni attım.
Mevzular dönüyor. Aa vurdum lan.
Dur seni attım. Bir dakika.
Beni mi?
Aa.
Aa beni ya, bu kadar da istenmedim bilmiyordum ya.
Bir dakika. Dur dur yanlışlıkla attım. Eren bende gözükmüyor ama.
Dur. Bekle. Kabul edeceğim de şu an değil. Nasıl ediliyor? Y'ye basılı tut diyor. E Y'ye basılı tutuyorum ben. Kabul edemiyorum.
Kılıç gel seni bize alalım. O şeye geçsin, Halit'lere geçsin.
Olur abi.
Şey yapsana Mustafa abi ya. E, bana versene tekrar abi. Veyahut da şöyle yap. E S C Squads'tan King'e katıl.
Hmm, şu an çok karmaşık bir alandayım. Halledeyim şuraları da.
Abi benim oğlanı yaptın ya. Eyvah eyvah.
<chuckles> Bilmiyorum vermeyi.
Heh.
O, o kadar bilmez. Dur alırız ondan şimdi geri.
Şöyle bir spotting player.
Bir de order verirse bak.
İçeride adam var. Sen vuramadım.
Abi X L
Şimdi vuracağım.
fena hile.
Bekle şimdi. Hadi be.
E S C Squads'tan e, King'e katıl. Şey, Eriç.
Dur abi hemen e, şu savaşın arasında S C
Kemal abi sen de Halit'lere katıl.
Squads'tan King mi?
Ne yapıyorsunuz ya siz yine?
Nasıl katılınıyor? Heh.
Hı hı. E S C Squad.
Tamam. Okey.
Böyle bilmiyorum ki.
Ölmedik. Bir dakika. Heh. Şey, keklik avlıyordum da o sırada. Uzaktan birileri yolluyor gibi.
İbni bir raporlayayım ya.
Hile mi var?
Hmm, birinci sıra karşıdaki.
Vallahi bak bırakırım oyunu ya. Hiç sevmiyorum şu hilecileri ya. Sen nereye? Sen nereye?
Ama alıyor, alıyoruz yani. Alıyoruz yani.
Ya alıyoruz da oyun keyfini de alıyorlar ya. Neyse hileci vurduk diye başlık atarız.
Ne oldu? Aldık burayı. Güzel aldık. Adam var lan. Hoppa! Nereye bakıyorsun? Bu haritayı seviyorum ya. Bak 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 bak. Eklik.
Bak benim oğlan sis atıp kaldırıyor ya. Gör
Yapalım.
Ben kimin takımına katılıyorum?
Halit'e Halit'e.
Gördüm seni.
Bizden takımdan birini atsın da şey, biz gerçi bir yabancı bir takımdayız ya.
Nasıl vuracağız ya bunu?
Yani
Evet, takım kurun.
Oğlum bana gelin.
lider biz değiliz yani, o açıdan dedim.
Hadi be. Başkası aldı. Şu kulede bacon falan mı var acaba? Sürekli orada doğuyor birisi.
O olabilir.
Çıkmak da istemiyorum şimdi. B'yi ele geçirdiler. Uzaktan darlayacağım hepsini şimdi.
Halit bana da bir. Hadi be, hileci vurdu ya.
Abi hileciye bak ya. Hileci vurdu. Görmüyor bile, evin içindeyim.
Ya body çekiyoruz sürekli ya.
altmış dokuz ne anasını satayım lan. Ne ara altmış dokuz oldu?
Sen bir git.
İçe bak.
Ne oluyor lan? Ödüm patladı.
Benim ben. Sen şu X N'yi vursana ya.
Ha.
Ben seni medik olarak destekleyeyim.
Nerede abi? Nerede ki?
A'nın arkalarında. Nerede vurdu Halit seni?
Biraz ta geriden vurdu hacı. Ağanın orada bir yerden de anlamadım tam olarak.
A'nın orada. Bekle. Nerede A? İyi de A biz bizde.
Şuralarda, şuralarda bir yerlerde o.
Abi de gerisinde, ağanın gerisinden vuruyor.
Bir tane düşman gördüm. Şurada bak bir tane adam var. Ya adamı bulursam vururum. Burada birisi var ya.
O arkalarda bir yerde.
Bizim adamları iyi alıyor.
Korkma, ben arkanda mediyim ben. Seni bekliyorum.
Ben B'yi mi darlasam?
Bunu vur.
A A'yı göremiyorum çünkü. İstiyorsan üste çıkalım sen de şuraya. Çıkalım mı?
Ben B'ye
Şuraya.
Tamam çıkalım gel hadi gel.
girdim ya.
Ya hadi çıkalım. Hileci mi bu adam?
Evet.
Hileci mi vuruyoruz? Hadi bakalım.
Hıh.
Sen bir git.
Ananı avradını ya. Nasıl vurdu beni oradan ya?
Burada adam varmış lan.
Piçe bak ya. Abi
A
Adam mı?
sniper bakıyor mu?
vurdu. Gelme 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 gelme.
Hani nerede?
Geri çık. O işte o vurdu bak. Seni de vurdu.
Bu, bu mu hile? He.
Evet. Geri basacak şimdi.
X'en iki yüz iki mi?
Tek tek sektörü kaldı.
Bak. Hiç ölmemişim, bu hile yüzünden öleceğim işte şimdi. Gördün mü? O yüzden sevmiyorum.
Bekle lan, yetişebilirsem geleceğim sana.
O yüzden bu oyunu böyle olunca sevmiyorum işte. Neyse ben onu yine sıfır olarak sayayım. Hileye saymıyoruz.
Öyle mi ya? Tankı tamir ediyorsun he sen? Yarım aklında tankı tamir ediyorsun
As
Yok.
he?
Tankın içinde oynayalım. Bakalım ne yapabiliyoruz. A'ya mı giriyoruz? Vurdum biraz. Bayağı vurdum ya.
Ölmüş zaten hileci. Biri vurmuş hileciyi.
Ya vursak ne yazar? Gene geliyor ya.
Ya geç geliyor en azından, öyle geliyor da.
Bilmiyorum abi.
Heves kaçıyordur belki de.
Tank nerede lo?
Göremiyorum kimseyi.
Bir dakika bir dakika.
Anın içinde. Ben görüyorum burada. Onun anasını sikeceğim.
Tank çok dar ya. Aha. İyi patlattın ha. Bir kill alayım şu tankın içinde. Hadi be, aldım.
Tamam hadi.
Vallahi aldım.
Aldı mı? Bak al.
Aldım.
Sana, sana kill.
Al al. Al sana kill cenneti mi diyorsun?
<laughs> Ama tankın fazla canı yok ona göre.
Aldım. Aldım aldım. Bomba geldi, dikkat et. İyi aldım hem de. Oo.
Bu Atatürk'ümüz var ne demek?
Adam yerde yatıyormuş da Allah belasını versin.
Bomba geldi solda. Aman bizim adamı vurmayalım. Güzel. Çok iyiydi. Hileninkini saymam ben.
Elma.
on dörde sıfır derim.